Ne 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 ne.
Tövbeler olsun.
Selamlar bugün. <laughs> Selamlar. Bugün size bu elimde tutmuş olduğum aparatı anlatacağım. Evet, bu elimde görmüş olduğunuz içinde çelik bir tel olan bir malleable, yani bükülebilir penil protez. Yani bükülebilir mutluluk çubuğu.
20 milyon bilim adamı bunun dik durmasıyla uğraşıyor laboratuvar.
Hep bahsediyorum ya, penisin içerisinde penisin ereksiyon olmasını sağlayıcı iki tane kan damarı var diye, büyük kan dolan yerler. Bunlara corpus cavernosum diyoruz. Bu corpus cavernosumların içerisine ahan da bu çubukları yerleştiriyoruz. Bunlar tek parçalı penil protezler. Evet. Sonrasında yerleştirdikten sonra bunu bükerek ereksiyon olmayan pozisyona getiriyoruz. Hastalarımız elleriyle bunu bükerek ereksiyon pozisyona getirebiliyorlar. Bu çok simple, çok basit bir mekanizma. Bükülebilir ama kesinlikle kırılmayan, esnek bir yapıya sahip ve sertlik derecesi de iyi. Çok fazla mekanik işlerle uğraşmak istemeyen, el becerisine sahip olamayan, gerek Parkinson, gerek nörojenik bir hastalığı ya da böyle kocaman bir göbeği varsa, eliyle hasta çok parçalı penil protezleri kullanacak altyapıda değilse onlar için gerçekten hayat kurtarıcı bir çözüm. Bu taraf penis köküne, bu tarafta penisin baş kısmına yerleştiriliyor. Ve bunlar MR uyumlu, herhangi bir size dışarıdan gözükecek bir insizyon olmadan, yara izi olmadan çok basit bir ameliyatla taktığımız implantlar. Penil protezde ilk çıkan protez tipi. İhtiyacınız kalmayacağını düşünüyorum. Geçmiş olsun.